Öğrendim.
Ne söyleyebilirim?
Tek bir şey. Bana neden öldü dedin.
Kızlar içeride konuşun.
Gitmeyecekseniz yol açın hanımefendi.
Kimse bir yere gitmiyor.
Hülya ben senin arabanı çekeyim.
Geç şuraya.
Hülya, Hülya bak beni dinleyince hak vereceksin.
Bana neden öldü dedin? Neden öldü dedin?
Hülya.
Bana, bana neden öldü dedin? Vazgeçtim dedim. Vazgeçtim, o çocuğu istiyorum dedim. Bana neden öldü dedin?
Evlatlık versek de peşini bırakmayacaktın Hülya. Okulunu bırakacaktın. Sonra o Cem denen <laughs> peşine düşüp kendini geberttirinceye kadar uğraşacaktın adamla. O nefretle de çocuğu kucağına bile alamayacaktın.
O bebek hiç olmamış gibi yaşamamı istedin. Benim için biçtiğin hayat neyse gram sapmamamı istedin. Sen kimsin be? Ha? Kimsin? Allah mı sanıyorsun kendini?
Ablacığım.
Dokunma.
Ablacığım. Başka nasıl kurtulacaktın o köyden? Sen çok akıllıydın, çok güzel okuyordun. Çok güzel bir hayat kuracaktın. Kucağında bebekle yapamazdın Hülya.
Sen çok ileri gittin. Çok ileri gittin. Gözümün içine baka baka senelerdir sakladın o çocuğu. Burnumun ucuna soktun. Burnumun içine sokup sakladın o çocuğu onun illa bile bir olup.
Sen nefret ettin o çocuktan. İstemedin onu. Ona annelik yapamazdın, ziyan olurdu. O adamın çocuğunu büyütemezdin sen. Unutman en iyisiydi kardeşim. Unutman en iyisiydi. Tamam. Bir kere üzülecektin. Ama sonra hayatına kaldığın yerden devam edecektin. Ama öbür türlü bak, bana güzel bir yuva verdin. Canımdan çok sevdim.
Sen çok adice bir şey yaptın. Ama bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin. Bir daha asla onu görmeyeceksin abla.
Hülya, tamam. Tamam beni affetme. Ama bak Bahar'a bir şey belli etmeyelim ne olur. Onun çok güzel bir düzeni var. Sevgi dolu bir yuvası var. Yapma, ne yapar bensiz?
Yok Melek Hanım, yok. Bundan sonrasını sen düşünme. Onun bundan sonra hem öz annesi var hem de babası. Babasını da görsen duyunca çok üzüldü. Ben de verdim gitti. Bundan sonra babasıyla yaşayacak.
Ne? Ne diyorsun sen be? Ne diyorsun? Ne saçmalıyorsun?
Ee, sen herkes için en iyisini düşünmüyor musun? Ben de düşündüm. Annesi ben değil miyim? Karar verdim. Bundan sonra babasıyla yaşayacak Bahar.
Hülya! Hülya! Hülya yapmadın değil mi? Hülya!
Ya bırak!
Hülya bak! Allah aşkına yapmadım de ya! Kıyamazsın sen ona, yapmadım de, ne olur doğruyu söyle.
Sus! Sus, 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 sus! Sesini duymaya bile tahammülüm yok artık. Bundan sonra sakın karşıma çıkma, sakın! Çok ciddiyim. Sen kalpsizsin ya. Sen bencilsin, sen gaddarsın. Ne kadar kötü kelime varsa hepsini hak ediyorsun. Hepsini!
Hülya kızım.
Cebe vermiş. Cebe vermiş olamaz. Olamaz. Allah'ım ne olur bu kabus olsun, ne olur kabus olsun.
Kızım. Kızım.
Allah. Allah.
Tamam. Tamam gel.
Abla cebe vermiş.
Gel. Gel.
Allah cebe vermiş. Sen nefret ettin o çocuktan. İstemedin onu. Ona annelik yapamazdın, ziyan olurdu. O adamın çocuğunu büyütemezdin sen. Unutman en iyisiydi kardeşim. Unutman en iyisiydi.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yardım et bana Allah'ım, ne yapacağımı bilmiyorum. Bahar benim kızım mıymış? İyi de o sadece benim rüyalarımda gelir benden.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Sevinemiyorum. Üzülemiyorum. Sadece kızamıyorum sadece. Eve gidince ne olacak Hülya? Ne giyeceksin? Nasıl alacaksın o çocuğu kucağına? Nasıl bakacaksın onun gözlerine? Ben kimim ki? Ben nesi oluyorum ki onun? Allah senin belanı versin abla. Allah senin belanı versin! Belanı versin! Ah, ne yapayım? Bilmiyorum.